Bursalı futbolseverler bu hafta sonu yüksek tempolu, bol gol pozisyonlu ve heyecan dolu bir karşılaşma izlediler. Bursaspor atağında Darko'ya çarpan top dışarıda. Beyhan'ın köşe atışı. Nejat Bijedic. Kaptırılan top Adanaspor hane atağına dönüşüyor. Sabotic hareketleniyor. Sabotic kaleci Muharrem'le karşı karşıya. Dakika 5, Sabotic'in attığı golle Adanaspor deplasmanda 1-0 öne geçiyor. Form grafikleri yüksek olan iki takımın mücadelesinde Bursaspor şu anda 1-0 mağlup durumda. Yine Adanaspor atağı. Vuruşta top dışarıda. Vuruşu yapan futbolcu Ercan'dı. Beyhan, Bursaspor'un beraberlik çabası. Ali Nail, Nejat Bijedic, topuk pası, Palaş ve top dışarıda. Görüntüde Palaş. Ali Nail. Atak devam ediyor. Beyhan, Beyhan ve durum 1-1. Dakika 18. Bursasporlu futbolcular sevinç içinde. Golü tekrar izliyoruz. Bursa'da maça ilgi çok büyük, tribünler tamamen dolu. Bursaspor köşe atışı kullandı. Sert vuruş Darko. Pozisyon devam ediyor, Ali topu ağlara gönderiyor ancak hakem Argun Darıcı offside gerekçesiyle pozisyonu gol olarak değerlendirmiyor. İlk yarının skoru 1-1, ikinci yarı. Nejat Bijedic ve Darko. Ali. Sert vuruş Darko, günün başarılı ismi. Bakir. Muharrem. Adanaspor atağı Sabotic. Pozisyon devam ediyor. Sabotic. Top oyun alanının dışında. Serbest atış. Direkten dönen top Palaş. Ali topu ağlara gönderiyor. Argun Darıcı offside gerekçesiyle hayır diyor. Son saniyeler Ali ceza alanı içerisinde, karar penaltı. Pozisyon bir defa daha ekranlarınızda. Dakika 88. Topun başına gelen isim Salih. Salih ve durum 2-1 oluyor. Ve Bursaspor baştan sona çekişme içinde geçen bu karşılaşmayı 2-1 kazanarak 3 puan alıyor. Penaltı itirazlarını daha sonra da devam ettiren Sabotic kırmızı kart görüyor. Maçın skoru Bursaspor 2, Adanaspor 1.
Her şeyden evvel Adanaspor takımının bizim sahamızda bir puan alması düşüncesi vardı. Çünkü 5.liği korumak amacı olsa gerek. Buradan hareketle çok katı bir savunma anlayışıyla oynayacaklarını biliyorduk ve dolayısıyla ileride yalnız Ercan ve Osman ve Sabotiç'le hücumda başarılı olmaya çalıştılar. Nitekim oyunun 4. dakikasında bu anlayışında başarılı oldular ama gelişen dakikalarında ise tabii ki bu geri çekilmeyi kuvvetlendirilmiş savunma anlayışında ısrar ettiler. Dolayısıyla golün gecikmesi gecikti ama 18. dakikada bu golü bulmuş olduk ve oyun dengelendi. Tabii ki rakip bu arada katı savunmadan biraz olsun çıkmak isteyecekti. Buradan hareketle ikinci devre yine biz katı savunma anlayışını nasıl çözeriz düşüncesiyle sahaya çıktık ve bunun tartışmasını yaptıktan sonra gördüğünüz gibi büyük bir baskı içerisinde gole gitmeye çalıştık. Ama çok bana göre negatif olan bir şey varsa Adanaspor takımının 8 kişiyle savunma yapmak isteminden kaynaklanıyor. Tabii ki top oynamak istemeyen savunma anlayışıyla bu kadar katı defans düşünen bir takımı çözmenin de zorluğunu hep birlikte yaşamış olduk. Tabii kaleci Darko'yu da burada kutlamak gerek. Gerçekten farkın büyümesini önledi. Çok başarılı bir maç çıkardı bana göre. Ama tabii ki güzel bir maç oldu. Seyirciye 90 dakika çok heyecanlı ve gerçekten gol pozisyonu bol olan iyi bir 90 dakika seyrettik.